Eğer bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar, e, biz muhtemelen e, İsrail tarafından esir alındık.
İsrail'in kaçırdığı Türk aktivist Şuayb Ordu'nun son mesajı ortaya çıktı. Gazze'ye insani yardım taşıyan Madleen Özgürlük Gemisi'nde yer alan Şuayb Ordu, İsrail'in müdahalesinden kısa süre önce konuşmuş, hedef gösterilme ve kötü muamele riski taşıdığını belirtmişti.
Kısa süre önce İsrail medyasının paylaştığı haberdeki bir detaya dikkatim, gözüm takıldı. E, haberde bize müdahale edeceklerini, e, tutuklayıp deport edeceklerini ama Mavi Marmara'daki gibi bir direniş sergilenirse e, ateş edeceklerini belirtmişler. İçimizden birisini günah keçisi seçecekler ve ben e, Türk olmam hasebiyle e, bu günah keçisi seçilme potansiyeline sahibim. Bize gelecek herhangi bir zarar, herhangi birimizin canına gelecek herhangi bir zararda e, tamamen iftira atıyorlardır. E, bunun adı e, katilliktir. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz şu an. Yine tacizin başka bir aşamasındalar. Ee, bilmiyoruz bizi tutuklayacaklar mı? Test mi yapıyorlar? Dünya kamuoyunu nabız mı yokluyorlar? Bize daha şiddetli saldırabilmek için bilmiyoruz. Ee, herkese haklarını helal etmesini diliyorum. Ee, biz burada olmasak da insanlar e, bu kötülüğe karşı koymak zorundalar. Ee, bize bir şey olsa da e, devam edin. Bu kötülüğe karşı koymak için, bu zulmü engellemek için. Biz burada kötü olan hiçbir şey yapmadık. Biz bebekler ölmesin diye bu, bu yola çıktık. Biz bu e, maruz kaldığımız e, şeyi hak etmiyoruz. Bu zulmü, e, bu korkuyu.